Şimdi böyle şey yaptım. Kitaplık önünden falan sesleneyim dedim. Böyle daha havalı olsun diye. Sigarayıbıraktım. 4 ay oldu. 4 ay bitti. Ben de şaşkınım. Yani 9. günlerden nerelere geldik. Biraz ondan bahsetmek istedim. Şimdi yorumlarda da insanlar tabii devam ediyor muyum, ne oluyor diye merak ediyorlar. Evet, devam ediyorum. Özellikle devam etmemin sebebi de zaten o çok zor geçen ilk ay. Yani ilk ay gerçekten beni yerden yere vurdu. Bir daha oralardan <laughs> geçmek istemediğim için devam ediyorum buna. 4 aydan sonra neler oldu? Geçtiğimiz haftalarda geçti. Yani 4 ayın üzerinden de geçti aslında. Ya şöyle konu normalleşmeye başladı aslına bakarsanız. Yani sigara içmeyen insanlar sigara içiyor ya. Evet ben de içiyordum galiba falan gibi böyle böyle bir yerde oldu. Ama birkaç başlıkta söylemem gerekirse aslında sigara içtiğim zamanları daha az hatırlıyorum. Tabii ki tetiklenmeler oluyor ve devam ediyor ve bence bu çok uzun süre bir tiryakiliğim olduğu için belki de ömrüm boyunca devam edecek. Özellikle çok içen arkadaşlarım ve çok sevdiğim çok içen arkadaşlarımla birlikte vakit geçirdiğimde daha çok tetikleniyorum yani. Oluyor. Onları hatırlıyorum, o zamanlarımı daha çok hatırlıyorum. Ama en azından normalleşiyor konu yani. Bir şeyle mücadele etmiyorsunuz artık yani. Allah'ım sigara içmem gerekiyordu, içemedim falan gibi bir mücadele olmuyor. İlk zamanlardaki gibi. İçsel buhranlar yok oluyor. Yani o benim ilk ayda yaşadığım gibi. Yani tabii ki içsel buhranlar hani insanlarda yok olmaz ama sigara <laughs> bağlantılı içsel buhranlar yok oluyor. Yani artık onlardan eser yok yani ağlamıyorum artık yani direksiyon yumruklamıyorum ya da büyük yoksunluk krizlerine girmiyorum. Daha rahat gidiyor konu. Şey başlıyor. Bu insanlar bunu nasıl içiyorlar? Ben bunu nasıl içtim ya? Ben bunun kokusunu hiç almadım mı? Koku reseptörleriniz daha da hassaslaştığı için tat reseptörleriyle beraber. Koku zaten benim büyük takıntımdı. Sigarayla alakalı. Ya bırakma motivasyonlarımdan biri yani. Biri içsel buhranlarıma tekrar geri dönmemekse biri de koku. Ve bu tarafta şeyi fark ettim. Yani bunu yıllarca nasıl içebilmişim ve insanlar bu kokuyu nasıl duymuyorlar? Böyle bir yere geldi konu. Akabinde o koku rahatsızlığı devam ettiği için sadece bir takım nasıl diyeyim, zarar da denmez de ya olmasa daha iyi olur deyip yönetmek zorunda kaldığınız bir takım şeyler var. Mesela bir tanesi çalıştığınız sürelerde mola vermiyorsunuz. Şimdi sigara otomatik bir mola şeyi, sebebi. Bir nefes alma sebebi. Aynı zamanda alamama da hani nefes alıyorsunuz en nihayetinde. Kendinizi masadan kaldırmak için ya da kendinize mola vermek için zorlamanız gerekiyor.
Bayağı hani gidelim bir 3 dakika yürüyelim. İşte 5 dakika çıkalım bir nefes alalım demeniz lazım. Yoksa yapışıyorsunuz. Tabii ki buradan konsantrasyon arttırdığına dair de bir yere varabiliriz. Evet, konsantrasyonu da arttırıyor. Çünkü kafanızda bir şey olmuyor o sırada. Yani 20 dakikada bir, 40 dakikada bir size sigara, sigara diye bir şey diyen bir şey olmadığı için yaptığınız her neyse ona daha rahat konsantre oluyorsunuz. Bu tabii ki bir iyi tarafı ama mola vermemek de bence bir dezavantajı. O yüzden kendinizi mola vermeye zorlayın. En azından ben böyle yapıyorum. Bir diğer bence en kötü <laughs> tarafı, şu onu da sona sakladım. Kilo alıyorsunuz. Çok güzel. Yani herkes almayabilir ama çoğunluk alıyor benim buradan anladığım. Böyle metabolizmada zaten %10-15'lik bir etkisi var sigaranın. Yani kilonuzun %10'unu falan alıyorsunuz. Ben 5 kilo aldım 4 ayda. Bu arada düzenli antrenman yapmama ve antrenman sayımı arttırmama rağmen aldım. Tabii ki bu bir sürü şey anlamına geliyor. Yani sigaranın yanına başka bir şey koyduğunuz anlamına geliyor. El alışkanlığı anlamına geliyor. O gelen krizleri yemekle geçiştirdiğiniz anlamına geliyor falan falan. Ama netice itibariyle çok büyük bir tiryakilikten çıkıp 5 kiloyla buradan geçmek, burayı böyle yönetmek ya da 10 kiloyla her neyse yönetmek bana aslında çok anlamlı geliyor. Yani kendime sürekli onu hatırlatıyorum. Diyorum ki çok büyük bir bağımlılıktan geçtin. 23 yıllık işte 24 yıllık bir bağımlılığı bıraktın. Onun içinden biraz fazla kiloyla çıkabilirsin. Önemli değil. Buna da şu an bakmıyorum. Evet, şu an ona da bakabilirim. Ama böyle kafamda şey var. Çünkü benim bunu anlamam, metabolizmamın yavaşladığını falan anlamam 3 aydan sonra oldu. Evet, bir tuhaflık fark ediyorsunuz ama sürekli bir şey var. Düzelecek, düzelecek. Evet, düzeliyor. Metabolizmanızın da zaten takdir edersiniz. Tuvalete çıkma sıklığınızdan, o alışkanlığınızdan, yıllardır getirdiğiniz o rutinden anlıyorsunuz. İlk zamanlar bunun da zaten aksaklıklar oluyor metabolizma tarafında. Ben burada böyle ikinci aydan sonra probiyotik destekleri falan aldım. Mutlaka onun da faydası olmuştur. Ama böyle dördüncü ay itibariyle üçüncü aydan sonra şey normale dönüyor. En azından normale döndüğünü fark ediyorsunuz. Bendeki hala kalıcı olan, devam eden şey doyma hissi. Yani orada bir sigarayla bitirdiğim yemekleri bir şeyle bitiremiyorum henüz. Bir şöyle kalıyorum. Yemek bitiyor. Muhtemelen tokum. Ama devam edesim var. Çünkü bir stop işareti gelmedi henüz. Böyle çok affedersiniz salak salak yemeklere bakıyorum.
İçime dönüyorum, etrafa bakıyorum, tekrar bakıyorum. Kafamdan bir sürü şey geçiyor o sırada. Daha bunu ritüelleştiremedim. O yüzden de saçma sapan yiyebiliyorum yani. Şeylere de çok takılmayın. Ben de öyle oldu. Ya işte leblebinin ne zararı olabilir ki? Yani sonuçta hani sigarayı da bıraktın, yiyebilirsin. Bence leblebi benim <laughs> mesela kilo almamda ve metabolizmamın yavaşlamasında çok büyük etkisi var. Çok güzel, evet, büyük bir keyif aracı. Sigarayı da atlattırabiliyor size krizlerde. Ama şeyler konusunda bu hani kilo alma <laughs> konusunda çok iyi bir şey değil. Leblebi, ben çok sık leblebi yedim. Ve bence biraz buna da borçluyum. Kilolarımın bir kısmını da ona da borçluyum. Yani yol devam ediyor. Ben bu kilo konusuna böyle bir 6. aydan sonra falan bakmayı düşünüyorum. Baktım istediğim gibi olmuyor. Egzersize rağmen hala kilo alıyorum. O zaman hani belki psikolog desteği, belki diyetisyen desteği falan gibi bir yere getireceğim. Ama yine de böyle uzun süreli tiryakilikler, uzun süreli bağımlılıklar yani içinden başka şeylerle geçilebilir bence. Çünkü o kadar büyük bir katkı var ki kendinize yaptığınız, hayatınıza yaptığınız, biraz kilonun bence kimseye zararı olmaz diye düşünüyorum. Ha bu arada abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bunu söylemem gerekiyormuş. Çok öpüyorum sizi.